Şimdilik iyi gidiyor.
Ah, geleceklerini biliyordum.
Boşa vakit kaybı. Bana gelin.
Hayır, onu sakın dinlemeyin.
Geri bas canavar. Püh. O gitarı seviyordum.
Şimdi suya girin ve boğulun.
Hayır. Liana, Alexa, durun, durun.
Ama nasıl?
Büyüye inanır mısın?
Flütü hemen şimdi, yoksa aynayı kırarım ve Melodi asla çıkamaz.
Dur!
Flüt.
Sakın yapmayın. Sakın ona geri vermeyin.
Oradan çıkmak istemeyen biri gibi konuşuyorsun.
Hayır. Ama gerekirse seni durdurmak için kalırım.
Hayır.
Melodi!
Seni aptal çocuk.
Cici, Cici. Harikasın kardeşim.
Evet, öyle görünüyor.
Aferin size.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır!
Buna inanamıyorum. Yok oldu.